BFZ Türk ekranlarından herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. 17 bülteni ile karşınızdayız. Evet sevgili izleyenler, New York'ta Filistin yürüyüşü düzenlendi. ABD'nin New York kentinde ateşkes talebiyle sokaklara dökülen yüzlerce gösterici yürüyüş düzenledi.
İsrail'in havadan, karadan ve denizden abluka alarak Gazze şeridine gerçekleştirdiği saldırılara dünya kamuoyunun tepkisi sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde yüzlerce kişi İsrail'in Gazze şeridine yönelik devam eden ağır bombardımanına tepki göstermek için sokaklara döküldü. Manhattan bölgesindeki Bryant Parkı'nda toplanan göstericiler, ellerinde İsrail'in saldırılarında ölen Gazze'li çocukları temsil eden kefene sarılı maketlerle ünlü Times Meydanı'na doğru yürüdü. Gazze'de derhal ateşkes ilan edilmesi çağrısında bulunan göstericiler, kefene sarılı 500 bebek maketini caddeye bıraktı. İsrail'in saldırılarını başlattığı 7 Ekim'den bu yana Gazze'de 8800 Filistinli çocuk hayatını kaybetti.
Sevgili izleyenler, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 9 ilde terör operasyonları düzenlendiğini açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, DAEŞ terör örgütüne yönelik İstanbul merkezli 9 ilde düzenlenen Kahramanlar 37 operasyonunda 29 şahıs yakalandı dedi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Milli 39 adrese eş zamanlı operasyon düzenlenen Kahramanlar 37 operasyonlarında 29 şahıs yakalandı. Operasyonları düzenleyen MİT mensuplarımızı ve polislerimizi tebrik ediyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin dedi.
Evet sevgili izleyenler, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki Hatay'da temaslarda bulundu.
Türkiye genel için önce söyleyeyim. Şu anda 307 bin kadar inşaata başladık. Yoluna girdi, devam ediyor. 253 bin kadar vatandaşımız da yerinde dönüşüm için bize müracaat ettiler. Onlar da kimisi çap alıyor, kimisi aplikasyon projesini hazırlatıyor, müracaatlarını yapıyor derken işler yoluna girmeye başladı. Biz de bu ay sonu itibariyle ilan ettik. 46 bin konutu kesin kabulünü yapıp dağıtmak için kurallara başlayacağız. Hatay'da da 7 bine yakın. Evet.
İnşaatlarımız tamamlandı. Bunlar için AFAD'dan hak sahipliği listesi aldık. Önümüzdeki günlerde kura çekilecek. İnşallah onlar da Sayın Cumhurbaşkanımızın buraya gelişiyle birlikte, teşrifleriyle birlikte dağıtıma başlanacak. Yani çok kısa süre içerisinde, en geç bir ay içerisinde hepsini dağıtmış olacağız Hatay'da. 2024 sonuna kadar her iş yoluna girmiş olur ve bu iş bitmiş olur diye bir şey söylemek insanları biraz aldatmak olur. Neden derseniz yaz başında biz tamamıyla altyapıya başlayacağız. Su, kanal, arıtma tesisi gibi altyapı ile ilgili yağmur suyu kanalları gibi ne varsa hepsinin işine başlayacağız. Bu haliyle belki bir seneden fazla bir zaman alacak. Sonra şu anda devam eden inşaatlar evet 2024'ün sonuna kadar bitecek ama önümüzdeki günlerde başlayacağım binlerce konut daha var merkezde. Gerek stat yerinde, gerek Atatürk Caddesi'nde, Kurtuluş Caddesi'nde, birkaç tespit ettiğimiz Defne'de, Samandağ'ında yerlerimiz var. Bunlar da bir sene sonra teslim olacak, başlayacaklar. Yeni başlayacaklarımız. O zaman 2024 sonuna kadar binlerce konut teslim ederiz ama asıl konutların teslim olup ana caddelerin yavaş yavaş yapıldığı, altyapısının bittiği dönemi belki 2025 sonu gibi görmekte fayda var. Ve daha sonraki senelerde inşallah Hatay'da hiç deprem olmamış gibi birkaç sene sonra normal hayat başlar. Çocuklarımız sokaklarda oynamaya başlar. Aileler huzurla alışverişe gitmeye başlarlar. Neşvi nema bulur diye düşünüyorum.
Evet sevgili izleyenler, güvenlik güçlerinin suç örgütlerine yönelik operasyonları sonucu ele geçirilen İstanbul Emniyet Müdürlüğü hizmetine verilen ultra lüks araçlar mega kentin turistik noktalarında sergilenmeye devam ediyor.
Güvenlik güçlerinin suç örgütlerine yönelik operasyonları aralıksız devam ederken yapılan operasyonlarda ele geçirilen lüks araçların da anlamlı bir görev için devirleri yapılmıştı. Her birinin piyasa değerinin 10-15 milyon lira arasında olduğu tahmin edilen araçları tek tek inceleyen İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, operasyonlarda ele geçirilen 23 lüks aracın mahkeme kararınca emniyetin hizmetine verildiğini açıklamıştı. Araçlar yerli ve yabancı turistler tarafından yoğun ilgi görmeye devam ediyor. Vatandaşlar Taksim'de ve Sultanahmet'te sergilenen marka araçları merakla inceledi. Tarihi noktalarda yoğun ilgi gören otomobillerin devriye görevi yaptığı araçlar havadan görüntülendi.
Evet sevgili izleyenler, milyonların beklediği asgari ücret belli oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın açıklamasına göre 2024 için net asgari ücret %49 artışla 17.002 TL oldu. Peki vatandaş bir yıl boyunca artırılamayacak olan asgari ücretin sizler için memnun olup olmadıklarını sorduk.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren asgari ücretin 17.002 TL olduğunu açıkladı.
Şimdi de 700 lirası asgari ücret desteği olmak üzere 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren geçerli olacak net asgari ücreti 17.002 lira olarak belirlemiş bulunuyoruz.
Asgari ücretin belirlenmesinin ardından vatandaşlar konuya ilişkin düşüncelerini BFZ Türk mikrofonlarına anlattı. 17.002 TL olan asgari ücretin önemli olmadığını ifade eden bir vatandaş, asgari ücret sabit kalsın, yeter ki zam gelmesin dedi.
Asgari ücretin aslında artışından çok alım gücü önemli. Son 3-4 yıldır ülkemizin girdiği bu ekonomik kriz girdabında enflasyonun sürekli artmasıyla ilgili bir sıkıntı var. Dolayısıyla 17.002 TL olması önemli değil. Yılbaşından sonra her şeye %100 zam yapılacağı için aslında asgari ücret bu sene 11.000 TL'nin aldığı şeylerin yarısını bile alamayacak duruma gelecektir.
Mikrofonlarımıza konuşan başka bir vatandaşsa serbest piyasaya el konulması gerekiyor diyerek yetkililere çağrıda bulundu.
Diyorlar asgari ücrete zam yapılacak. Tamam yapıldı. 17.002 lira yapılmış da bu asgari ücret 5.000 arttı, öbürleri 10.000 arttı. Yani saçma sapan düzenler içindeyiz. Yani buna bir dur demeleri lazım. Kimse buna bir dur demiyor zaten.
Sokakta tartışmalara neden olan asgari ücret vatandaşı birbirine düşürdü.
Daireye giderken değil gelme toplantı var. Urfa dahil Ankara'ya kadar milletvekilleri arıyorlar. Kimse çıkmıyor vatandaşa değiller toplantı. Her Allah'ın günü toplantı var. Vatandaşın telefonuna çıkmıyorlar. Biz
Ya İsa ya Musa ya dayı sen milletvekiline takmışsın. Mesela milletvekili değil.
Ya baharlık herkes biliyor baharlık.
Serbest piyasa.
Cumhurbaşkanı da biliyor. Ha sen iyi olmaması.
Serbest piyasa olmaması lazım. Sen kime oy verdin?
Ha?
Sen kime?
Tayyip Erdoğan'a verdim. Ha?
Ha, sizin gibiler başımızı yaktı.
Vatandaşlar geçinebilmemiz için aylığımızın en az 35-40 bin lira arası olması gerekiyor dedi.
Açıkçası bana yetmiyor. 17 bin lira kesinlikle yetmiyor. Ben şu an dışarıya çıkacağım para kazanmak için. Benim aylığım 35-40 bin lira olmasa bana yetmiyor. Ne birikim yapabiliyorum ne başka bir şey yapabiliyorum. Kesinlikle. Birikim olmuyor, bir şey olmuyor.
Bünyesindeki fidanlıklarda kendi çiçeğini kendisi üreten Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi yıllık, yazlık ve kışlık olmak üzere 1,5 milyon çiçek tohumu ile her mevsime uygun çiçek üretimini sürdürüyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi seralarında mevsimine göre üretilen 1,5 milyon çiçek toprakla buluşuyor. Tagetes, petunia, vinka, hercai, menekşe gibi farklı türlerde yetiştirilen çiçek ve güller kentin ana arterleri ve parkları süsleyecek. Daha yeşil bir Şanlıurfa sloganıyla kentteki park ve yeşil alan sayısını her geçen gün arttıran Büyükşehir Belediyesi, kurduğu seralarda mevsimine göre çiçek üretimine devam ediyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün talimatlarıyla kendi öz sermayesiyle kurulan seralarda büyük tasarruf sağlandı. Daha önce ihale yöntemiyle alınan çiçekler artık Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin kurduğu seralarda kendi sermayesiyle yetiştirilmeye başlandı.
Bu da diğer seramız başkanım.
Bünyesindeki fidanlıklarda kendi çiçeğini kendisi üreten Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, yıllık, yazlık ve kışlık olmak üzere 1,5 milyon çiçek tohumu ile her mevsime uygun çiçek üretimini sürdürüyor. Fidanlıkta yetiştirilen çiçekler kentin ana arterler, caddeler ve bulvarları süslüyor.
Elazığ'da eğitim gören özel ve otizmli çocuklar mobilya ve iç mekan tasarımı, yiyecek içecek hizmetleri, el sanatları ile konaklama seyahat hizmetleri atölyelerinde meslek öğrenerek hayata atılıp iş sahibi oluyor.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Abdullah Hakan Tangülü Özel Eğitim Mesleki Eğitim Meslek Okulu, hafif düzeyde zihinsel yetersizliği bulunanlarla otizmli çocuklara eğitim veriyor.
Yapmış olduğumuz çizimleri biz kıl testeresinde
Biz bunu çizeriz, testlerden çizdiğimiz yerden böyle gideriz.
Okula başlayan öğrenciler ilk yıl gözlemlendikten sonra yeteneklerine göre çeşitli alanlara yönlendiriliyor. Öğrenciler bir yandan akademik ders alırken, diğer yandan da okulda bulunan mobilya ve iç mekan tasarımı, yiyecek içecek hizmetleri, el sanatları ile konaklama seyahat hizmetleri atölyelerinde meslek öğreniyor.
bu kalsın yanında, onunla işimiz var. Hızlı yapıştırıcı verin. Hızlı yapıştırıcı. Şimdi önce
Atölyelerde meslek öğrenen öğrenciler daha sonra alanlarına uygun iş yerlerine yerleştirilerek hayata atılıyor.
yeterli. Yeterli. Şöyle her tarafa yapmak zorundayız çocuklar.
Evet sevgili izleyenler, 112 acil çağrı merkezine gelen çağrılar hem güldürdü hem de pes dedirtti. Acil durumu olan vatandaşlara yardımcı olabilmek ve hayat kurtarmak için gece gündüz telefon başında zamanla yarışan 112 acil çağrı merkezi personellerine gelen çağrılar hayretler içerisinde bırakıyor.
Her gün binlerce çağrıya cevap vererek acil vakalarda hayat kurtarıcı rol üstlenen Bayburt 112 Acil Çağrı Merkezi 2023 yılında sayısız ihbar telefonu aldı. Gelen çağrıların %67'si asılsız olup %33'ü acil çağrı olarak kayıtlara geçti.
Acil çağrı merkezi. Sağ olun.
Değişik istek ve taleplerle telefonları meşgul eden vatandaşların pes dedirten aramalarına her gün bir yenisi eklenirken, birbirinden ilginç çağrılar merkezin gereksiz meşgul olmasına neden oluyor.
Acil çağrı merkezi. Yönlendirelim hanımefendi. Adresinizi alabilir miyim? Evet, adresinizi aldıktan sonra sağlık birimine yönlendireceğim sizi.
Duyarsız vatandaşların hatları meşgul etmesi, yardım bekleyen vatandaşlara yardım elinin uzatılmasına ayrıca engel oluyor. 112 Acil Çağrı Merkezi Müdürü Burhan Yıldızoğlu, telefonları gereksiz yere meşgul eden vatandaşlara duyarlı olmaları çağrısında bulunarak, çağrıların kaydedildiğini, kaydedilen çağrılarla suç duyurusunda bulunulduğunun altını çizdi.
İlimizde çağrılan %33'ü acil çağrı olup %67'si asılsız veyahut bilgi amaçlı çağrılardır. Acil çağrı olmayan asılsız çağrılarında genellikle bilgi amaçlı çağrı olup acil hastane randevusu, hatalı araç parkı, kamu kurum telefonları gibi çağrılar düşmektedir. Bu da çağrı oranımızı, asılsız çağrı oranımızı yükseltmektedir. Ayrıca özellikle çağrılardan da bahsetmek istiyorum. Mezarlıktan arayan bir vatandaşımızın etrafında ölü fazla olduğunu söyleyip sonradan vatandaşın alkollü olduğunu öğrenmemiz olmuştur. Filistin için Kızılay'ın kan bağışı toplayıp toplamadığı sorulmuştur çağrı merkezimize. Ayrıca futbol liglerine ne kadar ara verildiği diye böyle çağrılar alınmaktadır. Bu çağrıların Kabahatler Kanunu'na göre değerlendirilmekte, asılsız ve kasıt amaçlı güden çağrılarda Kabahatler Kanunu'na göre işlem yapılmakta. Tekrarı halinde de savcılıklara adli işlem yapılmak üzere suç duyurusunda bulunulmaktadır.
En sık gelen gereksiz çağrılar genelde çocuklar tarafından yapılıyor. Yaşlı vatandaşların 182'yi arayacağına 112'yi araması da sıklıkla karşılaşılan durumlar arasında yer alıyor.
17 bültenini burada noktalıyoruz sevgili izleyenler. Bir sonraki ana haber bülteninde görüşünceye dek hoşça kalın.